Sen beni ünlü yap. Sen benim öbür bıçakla görmedin beni.
Oy maşallah maşallah. Oy maşallah şefim.
Şefim. Das ist zweieinhalb Jahre gereift, Trüffelgouda.
Şefim ver bakalım bana da. Eyvallah şefim.
Sana da.
Bunun adı ne şefim?
Trüffelgouda.
Kaç para bunun kilosu?
Hepsi altı doksan yedi elli yap.
Kilosu.
yüz gram.
yüz gram. Vay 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 vay.
Aber Qualität ist Nummer eins.
yüz gramı yedi euro. Abi çocuk e, güzel pazarladı. Yaklaşık bir kilo peynir var. doksan euro, seksen dokuz euro para verdim buna. Yaklaşık doksan euro. İçine iki tane de iki üç tane hurma koydu. Yaklaşık bir kiloluk şey, doksan euro verdim. Allah. Ne olacak bizim bu halimiz bilmiyorum. Hadi bakalım, kolay gelsin.